Harika soru. İngilizce test etmek için benden önce çözmeye çalışabilirsin, durdurabilirsin. All European countries adopted the new trade regulations. Yani işte bütün Avrupa ülkeleri ne yapmış arkadaşlar? Yeni ticaret düzenlemelerini kabul etmişler. Nokta nokta Portugal, yani Portekiz. Which negotiated a separate agreement due to its colonial interest demiş. Yani demek istiyor. Çok önemli iki kelime var. Negotiate, separate, yani tartışmak, müzakere etmek kesinlikle çıkma ihtimali var. Separate da arkadaşlar ayrı, farklı demektir. Yani bu which'li kısımda ne diyor, yine Portekiz'den bahsediyor. Sömürge çıkarları nedeniyle ayrı bir anlaşma müzakere etmesinden bahsediyor. Şimdi herkes kabul etti. Nokta nokta Portekiz, o farklı bir şey istemiş. Because of diyemiyorum. Yani Portekiz'den dolayı herkes kabul etmedi. In terms of bakımından, Portekiz bakımından saçma oluyor. In addition to ekleme yapmıyorum çünkü diğerleri kabul ediyor ama Portekiz kabul etmiyor. So as to amacıyla demektir. Kendisinden sonra yalın fiil gelir. Portekiz amacıyla saçma oluyor. With the exception of haricinde demektir. Buraya çok güzel uyuyor. Yani Portekiz hariç hepsi kabul etmiş. Sonra devamında which'ten sonra da işte sebebini açıklıyor. Cevabımız